Selam kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlar. Sadece 3 dakikada hayatınıza mucizeleri, mutluluğu çekmek ister misiniz? Bu mutluluğu hayatınıza nasıl çekeceğinizi, bu mutluluğu hayatınıza çekerken aynı zamanda bağışıklık sisteminizi nasıl güçlendireceğinize dair şahane bir aktivasyon çalışması sizlere yaptıracağım. Ben her gün kendim uyguluyorum. Sizlerin de uygulamayı seçmesi için neler mümkün? Aynı zamanda erkankantarci.com web sitemizi ziyaret etmeniz için, Merak Akademi Instagram sayfamızı takip etmeniz için neler mümkün? Buralardan sonsuz katkı alacağınıza inanıyorum. Özellikle YouTube kanalım Erkan Kantarcı YouTube kanalımı takip ederek, abone olarak buradan ücretsiz olarak yayınlamış olduğumuz bu videolardan çok güzel katkı alabileceğinize inanıyorum sevgili canlar. Bugün yaptıracağımız çalışma timus bezi aktivasyon çalışması. Timus bezi ergenliğe kadar çok aktif şekilde çalışan ve mutluluk hormonu salgılayan, bağışıklık sistemini güçlendiren şahane bir bizim bezimiz. Tamam mı? İki göğüs kafesimizin arasındaki bölgede, tam şu bölgede yer alır. Bunu çalıştırmanın, bunu aktive etmenin çeşitli ve değişik farklı yöntemleri ve yolları vardır. Birinci yol, gülmek, kahkaha atmak. Siz kahkaha attıkça, güldükçe, neşelendikçe timus beziniz titreşir ve kendinizi mutlu hissedersiniz. Aynı zamanda da bağışıklığınız güçlenir. O yüzden biz Access'te her zaman mantra olarak ne diyoruz? Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. İşte o neşeyi hayatınıza kattığınızda her günümüzü çocuksu neşeyle yaşamayı seçseydik bu neye benzerdi? O çocuksu neşe bize ne katacak? Kahkaha katacak, neşe katacak, keyif katacak ve mutluluk hormonumuzu salgılayan timus bezimizi çalıştırarak bizim çok daha mutlu bireyler olmamızı sağlayacak. Aynı zamanda da bağışıklık sistemimizi güçlendirecek. Birinci yol gülmek, kahkaha atmak, çocuksu neşeyi hayatına çekmek. İkinci yol dilinizi damağınızın üst kısmına ittirmek. Tamam mı? Dilinizi alıyorsunuz, damak bölgenizde üst dişinizin arkasındaki damağınıza doğru dilinizi ittiriyorsunuz. Ve bu şekilde timus bezinizin çalıştığı rivayet edilir. Bu da yine pratik basit yollardan bir tanesi. Benim uyguladığım ve her daim düzenli olarak hayatıma dahil ettiğim, eğitimlerimi de sürekli ödev olarak vererek canlarımızın yapmasını talep ettiğim yöntem ise üçüncü yöntem, timus bezinizi direkt vurmak. Anadolu kültürümüzde ağıt yakan kadınlar ne yaparlar? Şöyle göğüslerine doğru vurarak ağıtlarını o şekilde yakarlar değil mi?
Bizim kültürümüz, her zaman söylüyorum 19 yıllık bir tarihçi ve edebiyatçı olarak. Bizim kültürümüz, bizim ecdadımız bu tür şeylerin tamamına hakim ve bunu bilen bir kültürdü. Biz çok güçlü bir kültürün evlatları ve torunlarıyız canlar. Bunu alıp kabul ettiğimizde çok daha güçlü bir frekans boyutuna geçeceğiz. Çok daha müthiş bir kozmik sıçramayı hep beraber yaratacağız. O yüzden Anadolu kültürümüzün bu muhteşem sentezine sahip çıkalım kıymetli dostlar. Nedir üçüncü yöntem? Timüs bezine vurmak. Ben her sabah şöyle bir yöntem uyguluyorum. Sizler de uygularsanız mutluluğu hayatınıza çeker ve bağışıklık sisteminizi güçlendirirsiniz. Timüs bezim çalış, timüs bezim çalış, timüs bezim çalış diye komut veriyorum. Aynı zamanda vurmaya başlıyorum. 3 dakika kadar dişlerimi fırçalarken yapıyorum bunu. Her sabah elinizi yüzünüzü yıkadınız. Elinizi yüzünüzü yıkarken kendinize şükredin. Her gün ne kadar güzel saçlarım var diye şükrediyorum ben. <laughs> Siz de her gün alın böyle kendinize bakın, şöyle şükredin varlığınıza. Harika bir enerji açarsınız. Şükür enerjisiyle güne başladık. Ne yapıyorum? Dişlerimi fırçalarken 3 dakika boyunca timus bezime vuruyorum. Dişleri fırçalıyorum. Timus bezime vuruyorum. Timus bezime vuruyorum. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Aynı zamanda da ne söylüyorum? Hayatın tüm bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Access the Bars'ın mantrası bu, biliyorsunuz. Daha detaylı, daha geniş bilgiler öğrenmek için eğitimlerimize de bekleriz. Merak Akademi'ye bekleriz sevgili canlar. Timüs bezi aktivasyonuyla beraber bakın ne oluyor. Her gün benim sizlerden rica ettiğim şu ödevi 3 dakika boyunca dişlerinizi fırçalarken gerçekleştirin. Hem bakın elinizi yüzünüzü yıkadınız, kişisel bakımınıza önem verdiniz, kendinize ve Rabbinize şükrettiniz, enerjiyi açtınız. Dişlerinizi fırçalarken 3 dakika boyunca timus bezinize vurarak hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir dediniz. Nasıl bir enerji bakın? Yumuşacık, hafif ve geniş bir enerji. Her gün bunu yapın, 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 yapın. Bir süre sonra o ayaklarınız geri geri giden işinize giderken enerjinin değiştiğini, koşa koşa gitmeye başladığınızı göreceksiniz. Çünkü gerçekten hayat size kolaylık, neşe, ihtişamla gelmeye başlayacak. Hem bilinçaltınıza programlamış olacaksınız, hem evrene bu merakınızı o şekilde göndermiş olacaksınız, hem de bunu timus beziyle birleştirdiğiniz için, aynı anda timus bezinize de vurduğunuz için timus bezinizin getirdiği o aktivasyonla beraber mutluluk hormonlarınızın salgılandığını, bağışıklık sisteminizin güçlendiğini göreceksiniz. Yani daha mutlu, daha neşeli, daha kolaylıkla, daha ihtişamla, daha mucizevi, daha güzel, daha neşeli bir hayatı seçmiş olacaksınız sevgili dostlar. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla bu videodan sonsuz katkı almanız, kanalımıza da abone olmayı seçmeniz için neler mümkün. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.